Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hücreleri, e, seriler ve doldurma detayları hakkında bilgi vereceğim. Doldurma serileri hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi e, ben burada örnek veriyorum bir yazdım. Aşağı doğru çektiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir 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 şeklinde devam etti. Bakın buradaki sağ ta- taraftaki otomatik doldurma seçeneğini tıkladım arkadaşlar. Burada hücreleri kopyala seçeneği şu an seçili olduğunu söylüyor. Eğer ben doldurma serisi dersem bakın bir iki üç dört şeklinde devam etti. Yalnızca biçimlendirmeyi doldur yapabilirsiniz. Örnek veriyorum ben burada bir yazdım ve, e, buraya biçim ekledim. Biçim olarak ben renklendiriyorum arkadaşlar. E, çok uyumlu olmadı. Şöyle yapalım. Evet, böyle bir biçim koydum diyelim, örnek veriyorum ve ben bunu bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi e, biçimlendirmeden doldur diyebilirim. Gördüğünüz gibi ilk biçim aynı kaldı. Diğerlerini biçimlendirmeden doldurdu. Yalnızca doldurma e, serisi yapabilirim arkadaşlar. Doldurma serisinde gördüğünüz gibi bunları doldurdu. Hücreleri kopyala yapabilirim. Biçimlendirmeden dolduru söylemiştik. Yalnızca biçimlendirmeyi doldur diyebilirim. Örnek veriyorum ben burada e, beş yüz yazarsam aynı biçimi alacaktır. Buraya farklı bir şey yazsanız da yine aynı e, biçimi alacaktır. Bu şekilde bunları düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada e, sadece sayılar düşünmeyelim. Örnek veriyorum ben tarih yazdım, gün yazdım. Bunlar için de aynı işlemler mevcut arkadaşlar. Geri alıyorum. kontrol Z ile geri aldım. Yanlışlıkla bastım çünkü. Bunları aşağı doğru çektiğinizde gördüğünüz gibi bunları, e, doldurma serisi olarak doldurdu. Hücreleri kopyala diyebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı seçenekler var. Günleri doldur yapabilirsiniz. İş günlerini doldur yapabilirsiniz. Bakın sadece iş günlerini seçti. Hızlı doldurma seçenekleri vesaire var. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tarih de yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bugünün tarihini yazalım. yirmi iki sıfır altı iki bin yirmi beş yazdım. <clears throat> Evet arkadaşlar, diyelim ki siz bunu aşağı çektiniz. Hatta şöyle yapalım. Ee, bu tarihim seçiliyken ben geldim. Burada doldura geldim. Bakın burada doldur seçeneği var. Doldurdan seriler kısmına geldim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi, e, bunu satırlar seçilmiş, tarih seçilmiş, gün seçilmiş ve ben burada iş günü seçebilirim, ay seçebilirim, yıl seçebilirim. Buna göre doldurma seçenekleri, e, seçebilirim. Son değer olarak bir tarih yazabilirim. Örnek veriyorum ben, e, yirmi iki sıfır altı, e, iki bin yirmi sekiz dedim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde satırlara hepsini uyguladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sığmayan değerler var. Eğer sığmayan değerler varsa kare kare şeklinde gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam sığmamış. Ben buradaki üçgenden tüm hücrelerimi seçtim ve herhangi bir sütunun sağ köşesine çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini sığdırmış oldu arkadaşlar. Bu tür düzenlemeleri siz de yapabilirsiniz. Ee, bunları tekrar silmek istiyorsunuz. Diyelim ki siz satırları değil de sütunları doldurmak isterseniz. Ee, ben burada silmek istediğim s-, bir tane sütunun üstüne geldim arkadaşlar. Ctrl Shift'e bastım ve sağ yön ok tuşuna bastım arkadaşlar. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi, e, tüm, e, s-, hücrelerimi seçtim. Yani silmek istediğim tüm hücrelerimi seçtim. Sonra Delete'e basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini sildi. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben burada doldur kısmına tekrar geliyorum. Seriler kısmına geliyorum. Bunu satırlar değil de sütunlar olarak seçiyorum. Son tarihi de, e, herhangi bir tarih yazıyorum. yirmi iki sıfır altı iki bin yirmi sekiz diyorum arkadaşlar. Ee, tamam diyorum. Burada iş günü de seçebilirim. İş günü seçelim hatta. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi doldurmayı bu şekilde yapıyor. Bunları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.